Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Videolarımızı beğenirseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Yemin dizisinde Hasan Bebek konağa mutluluk getirdi. Emir Hasan Bebeğe bakan Reyhan'ı görünce ona çok hayran oluyor. Reyhan Hasan Bebeğe annelik ediyor. Emir karısını böyle görünce daha da aşık oluyor. Emir de çocuğu olmasını istiyor. Umarız yakın bir zamanda Emir ve Reyhan'ın da bebeği olur. Emir ve Reyhan'a anne babalık çok yakışıyor. Emir ve Reyhan Hasan bebeğe bebekleri kimi, öz bebekleri kimi ilgileniyorlar. Aşıklar anne baba olmaya hazır görünüyorlar. Reyhan hamile kalırsa konakta mutluluklar olur. Herkes sevinir. Öte yandan Narin ve Kemal araları çok kötü. Kemal konaktan gitmek istiyor. Narin ise ne yapıp edip Kemal'in gönlünü kazanmaya çalışıyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.